Değerli kardeşlerim, biz İstanbul'da böyle kritik bir seçime gidiyoruz. Eğer 31 Mart'ta biz İstanbul'un geleceği adına hizmet, gerçek belediyecilik için kararımızı almazsak eğer, bundan sonraki süreçte biz ulaşımla ilgili hiçbir problemimizi çözemeyiz. Depremle ilgili o endişeyi bundan sonra giderebilecek imkanımız yok. Bu son viraj. Bu köprüden son çıkış. İşte kaybolan bir 5 yıl var. Bir 5 yıl daha İstanbul kaybedemez. Kaybederse eğer burada yaşamak artık eziyetten öteye geçer. O yüzden biz bu seçimde bu anlayışla çalışacağız. Ve istiyoruz ki 1 Nisan geldiğinde bahar gelsin. 1 Nisan geldiğinde İstanbul'da o erguvan çiçekleriyle birlikte İstanbulluların yüzü gülsün. 1 Nisan geldiğinde, 1 Nisan geldiğinde İstanbul'un gençleri geleceğe güvenle baksın. İnşallah Nisan gelecek, dertler bitecek. Bir muradı var bu şehrin, yüzler gülecek ve hep birlikte, hep birlikte sizlerle birlikte bu mücadeleyi yapacağız. Bu şehrin turizm planı yok. Değerli arkadaşlar, bakın turizmcilerimiz var burada. Turizm master planı yok. Maalesef yani şehir o kadar sahipsiz ki, o kadar ilgisiz ki bu şehre ilişkin bir hayalleri olmadığı gibi o hayalleri olanları da, o projeleri de kötülemek, karalamak adına sürekli farklı gündemdeler. Sürekli gündemi İstanbul'un dışına taşıyorlar. Ama onlar ne yaparsa yapsın biz milletimizle el ele vereceğiz. Güzel İstanbul'umuzu inşallah Türkiye yüzyılında yarınlara hazırlayacağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kardeşliğiniz için, dostluğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul.